Ayla. Kaç yaşındasın Ayla?
22.
Tamam. Ayla 22 yaşında. Tamam. Ayla'nın birinci yerinde güzel. Maşallah. Ayla 22.
Su alabilir miyim?
Bir.
Su var mı?
Su var mı su? Çok, çok az. Çok az. Sadece ağzını çok az.
Az daha.
Çok az. Çok az.
Az daha çekek yukarı az daha.
Az daha yukarı çekin.
Az daha çekek. Abi bir çekmeli.
Hoş geldin Ayla.
Hoş buldum.
Şey bu yorganı bırak yorganı kızı çekeceğiz yukarı.
Hadi gel. Hadi.
Üzerine örtecek bir şey yok mu? Yok mu?
Şunu ya, yorganı alalım o zaman.
Bunu içeriden çıkarırız zaten.
Biraz, biraz geri alalım. Demir.
Demir Az
Çok az, çok az
Tamam çok Az geri, az geri, az geri.
aşağı demir varmış demir. Demir var burada abi çek.
Komple çek, komple.
Çek oradan.
Çok az aşağı.
Komple.
Heh.
Tamam yeter.
Tamam.
Ayla.
Haydi hoş geldin.
Su verin su su.
Su var mı? Su var mı?
Merhaba.
Bir çok az su.
İyiyim Emine abla. Sen de mi katıldın? Evet ben de katıldım.
Şöyle vereyim size.
Az su mu?
Başını kaldır.
Gel.
Az
Hatırladın mı?
Otur, otursun dur bir şey olmaz.
Nasıl Ayla soyadın ne?
Bitir kafayı da
Kafayla içelim.
Evet.
Sevim.
Heh.
Ayla çok az içmen lazım. Çok içmek doğru olmayabilir. Biraz daha vereyim dur.
Gerek yok mu? Şu an ya.
Heh.
Teşekkürler.
Yeter mi?
Hatırladın mı?
Sen de alsan falan.
Olur olur. Al. Oh.
Böyle iyi misin?
Tamam.
İyiyim teşekkür ederim.